Merhabalar, ben Halit'in annesi. Aslında bizde tanı yoktu. Biz başkalarının söylemesiyle yola koyulduk diyeyim. Benim oğlum hani biz konduramadık. Başka insanlar söyledi. Eşimin arkadaşında bu durum aslında varmış. Biz ondan da yola çıktık birazcık. Ee, araba döndürmeleri vardı benim oğlumun. Ee, çamaşır makinesine çok bakıyordu. Biz bu, bu şeyleri de araştırıp hani e, gözlemleyerek de oğlumuzda bunun otizmli olduğunu fark ettik. Ama hiçbir psikiyatri görmedi benim oğlum, hiçbir doktor görmedi, tanı koyulmadı yani. Biz sadece şüphelerimizle e, direkt hani buraya başlayalım istedik, araştırdık. E, buradaki Berkay hocam olsun, diğer hocalarımız olsun bir konuştuk, görüştük. E, oğluma e, nasıl yardımcı olabiliriz diye onlar da zaten bize yardımcı oldular. Benim oğlum e, buraya başladığında göz teması sıfırdı. Hiç göz teması yoktu, insanlarla iletişimi yoktu. Sanki kendi kendine başka bir dünyanın içerisine girmişti. E, sadece onun tek dünyası televizyon ve tablet, telefondu. Biz buraya başladık, üç aydır buradayız. üç aydır eğitim alıyoruz. Göz teması çok iyi derecede şu anda, çok şükür. E, konuşmaları yavaş yavaş, kelimeleri başlıyor. İkili kelimeleri başladı şu anda. Dersleri çok iyi gidiyor zaten. E, birçok şeyi de öğrendi buraya başladığından beri. Buranın bize çok faydası oldu gerçekten. Yani evde de şöyle söyleyeyim, evdeki e, hiçbir oyuncağıyla doğru düzgün oynamıyordu. E, anne vardı ama anne diyordu ama e, beni bilmiyordu yani, tanımıyordu. Ama şu an burada en azından e, buraya başladıktan sonra şu an anne diyor, beni biliyor, tanıyor. Yani ilk defa babasıyla görüntülü bir şekilde babasını tanıyarak babasıyla konuştu benim oğlum. Bu benim için çok e, mutlu, çok sevindirici bir şey gerçekten. Üç aylık bir süreçti. Yani bizim için çok zorlu da bir süreçti aslında. E, oğlumun çok zorlandığı zamanları oldu. E, yani en başta derslere hani gelmek istememezliği olmadı. Burayı oyun diye biliyordu aslında. Oyun olarak geliyordu ama şu anda hani sorumluluk alıyor artık. Sorumluluğunu biliyor. Hani anne gel, anne ver. Benim oğlumda işaret bile yoktu yani hiç işaret etmiyordu. Şu an işaret ediyor. Bir şeyleri istediğinde bana söylüyor. En azından hani bunu al demese de hani işaret edip ben onu biliyorum ki bana hani al demek istediğini. Bunlar gerçekten benim için o kadar güzel şeyler ki. Yani inşallah hani diğer ailelerimize de bir faydası olur.